Allah'ın izniyle iyi olacaklar. Merak etme kardeşim.
İnşallah abi.
Siz oraya vardığınızda kimseyi görmediniz mi?
Yok, görmedik.
Peki maktul İhsan Kaya'yla ne problem vardı Murat'ın?
Kardeşleriyle aralarında ufak bir tartışma çıkmış.
Tamam. Tekrardan geçmiş olsun.
Eyvallah.
Yazılı ifadenize başvuracağız.
Eyvallah.
Durumları nasıl?
Bilmiyoruz ki abi. Hala bir şey söylemediler.
Geçmiş olsun.
Durumları nasıl?
Behzat ve Mustafa hastaneye getirildiğinde çok kan kaybetmişlerdi. Elimizden geleni yaptık ama onları kurtaramadık. Ama Murat'ın yaşam mücadelesi devam ediyor.
Hocam. Hocam bak ne yap et oğlumu kurtar. Allah rızası için ne gerekiyorsa yap, dile benden ne dilersen.
Bundan şüpheniz olmasın. Ama şu an dua etmekten başka yapacak hiçbir şey kalmadı.
Allah için. Ne olur oğlumu gör.
Ama şu anda bu mümkün değil. Onun sağlığı için çok riskli.
Ana gel, ana gel. Bak yıpratma kendini. Bak ellerinden geleni yapacaklar, tamam. Gel şöyle otur biraz dinlen gel. Bak ellerinden geleni yapacaklarmış, tamam mı? Gel otur ana. Geç ana.
Ay Murat.
Geç ana geç.
Ay kurban ol.
Nuro. Ağlama yeğenim bak ağıt ağıtı getirir. Kimse böyle olsun istemezdi. Kaldır başını. Hacı, o şerefsizleri bulun. Ama canlı getirin bana.
Tamam.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Durumları nasıl?
İki kardeşimiz öldü abi.
Başımız sağ olsun. Murat kardeşim?
Çok şükür o iyi abi. Ama yoğun bakımda.
Allah yardımcısı olsun kardeş.
Allah razı olsun abi.
Şafi ismiyle şifa versin.
Abi çocuklar benim yüzümden vuruldu. Her şeye ben sebep oldum.
Olacağı varmış kardeş. Sen kendi üstüne alınma.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun.